Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle birlikte yine suç dosyası serimizin devam videosuyla karşınızdayım. Son zamanlarda filmlere veya dizilere konu olan davalardan çok fazla bahseder oldum ama The Glory dizisinin gerçek bir davadan ilham aldığını biliyor muydunuz? Sosyal medyada öylesine bir klip gördüm ve onu görünce bir şok oldum, araştırmaya başladım ve aslında gerçekten o diziyle neredeyse aynı yaşanmış bir dava olduğunu gördüm. Ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama bu dava büyük ihtimal sizin için bir spoiler olabilir. Eğer diziyi izlemediyseniz, diziyi izleyip bu <laughs> davayı izlemenizi, yani bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Spoiler yemek istemiyorsanız. Beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Emine Almira olarak burada bir yerlerde olacak. Kanalıma abone olabilirsiniz bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara veya onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Eğer bu tarz olaylardan etkileniyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Daha eğlenceli içeriklerimin olduğu ikinci kanalımı takip edebilir. Beni oradan izleyebilirsiniz. Sosyal medyada asıl benim ilk gördüğüm ve sosyal medyada viral olan bir klip vardı aslında. 31 yaşındaki Park Sung-min isimli bir kadın. Kendisinin arkadaşları The Glory dizisini izledikten sonra kendisiyle iletişime geçerek senin ortaokuldaki yaşadığın o işte şiddeti, zorbalığı gösteren bir dizi falan diye onu uyardılar. Ama Park Sung-min bu diziyi izleyemedi çünkü yaşadıkları şeyler onun için çok büyük travmaydı, travmatik bir şeyler yaşamıştı. Hatta dizideki saç maşası sahnesini bile yaşamıştı Park Sung-min. 3 tane kızın ona fiziksel bir şiddette bulunduğunu, bitiminde fotoğraf çekimi gününde saklayamadığı için yaralarını, bunun yakalandığını ve kızların da ortaya çıktığını söyledi Park Sung-min. Ve kızlardan sadece bir tanesi sadece sosyal ceza aldı. Yani böyle resmi bir ceza almadılar. Yani bu video sosyal medyada ben yani çok gördüm bu videoyu. Sosyal medyada ses getirdi. Eğer The Glory'yi izlediyseniz bu videoyla da karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Ama benim size asıl anlatmak istediğim dava 2006 yılında yaşanan korku dolu bir olay. 2006 yılında güneşli bir Mayıs gününde Chungbuk Polis Merkezi'ne bir arama geldi. 16 yaşındaki ortaokul öğrencisi Jung'dan gelmişti bu arama. İsmini, kimliğini korumak amaçlı sadece soy ismiyle sesleneceğiz bu davada kendisine. Jung polis merkezini aramıştı ve polislerden yardım istemişti. Genç kızın yardım çığlıklarını duyan polis olay yerine gittiler ve kızı inceledikten sonra duyduklarına ve gördüklerine inanamadılar. Vücudunda çok büyük morluklar, kırmızılıklar, böyle çok büyük yaralar vardı. Her şey 2 Mayıs 2006 tarihinde başladı aslında. Jung okul çıkışı eve gitmek için hazırlanıyordu. Bu sırada sınıfındaki 3 tane genç kız kendisine yaklaşarak ona bir şeyler sormaya başladılar. Ve Jung gerçekten çok utangaç ve içe kapanık bir kızdı ki o kişileri çok fazla tanımıyordu. Onlarla pek konuşmuşluğu olmadığı için bu soruları, bu konuşulan şeyleri cevaplamadı Jung.
Ve karşısındaki kızlar da buna sinirlenince Jung'u dövmeye başladılar. Ve bunun ardından 20 günlük işkence başlamış oldu Jung için. Genelde kızlar ilk başta Jung'dan para istemeye başladılar. Bazen olduğunda veriyordu Jung ama olmadığında maalesef ki veremiyordu ve bunun üzerine sinirlenen kızlar Jung'u dövmeye başlıyorlardı. Bunun için bazen beyzbol sopası kullanıyorlardı, işte sopalar kullanıyorlardı. Hatta genellikle Jung'un göğüs kısmını, bu kısmını çengelli iğneyle çiziyorlardı ki polis ekipleri de Jung'u kontrol ettiğinde göğüs kısmındaki o çiziklerin izlerinin kaldığını fark ettiler. Bazen ellerini ayaklarını kullanarak Jung'un bedeninde yaralar bırakıyorlardı. Diziyi izleyenler bilir, saç maşası sahnesi en kan donduran sahnelerden bir tanesiydi. Saç maşası sahnesi gerçek arkadaşlar. Jung'un bedeninde saç maşasının ısınıp ısınmadığını kontrol ediyorlardı. Maşayla Jung'u yakıyorlardı ve maşayı kullanıyorlardı. Ama şöyle bir şey var ki dizide bu sahne spor salonunda gerçekleştirilirken gerçek hayatta sınıfta gerçekleştiriliyordu. Resmen sınıf arkadaşlarının yanında Jung'un bedenini yakıyorlardı. Ve ya insan düşünüyor yani kimse mi ses çıkartmaz, kimse mi bir şey demez? Gerçekten kimseden hiçbir ses çıkmadı okulda ya da insanlar bunu güzel sakladılar. Bilmiyorum ama belki de şöyle de olabilir. Belki sınıf arkadaşları biz söylersek bize de aynısını yaparlar diye korkmuş da olabilirler gibi bir teoriler de var açıkçası. Ama çok üzücü. Yani düşünsenize hiçbir sınıf arkadaşınız sizi savunmuyor veya şikayet etmiyor, sesini çıkartmıyor. Böyle bir dehşet verici bir sahne olmasına rağmen. 200 derecedeki bir maşanın bırakacağı izleri ve vereceği acıyı zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Zavallı kızcağız ne kadar acılar çekmiştir. Çünkü hani biz bile saçımızı yaparken işte boynumuzu yaktığımızda, kolumuzu yaktığımızda yani küçücük bir iz bile, küçücük bir ısı bile bizim canımızı acıtıyor ve onda böyle saniyeler boyunca maşayı üzerine bastığını düşünün zavallı kız. Yani gerçekten çok büyük acılar çekmiş olmalı. 20 günlük işkencenin ardından artık polisle iletişime geçen Jung hastanede 6 hafta boyunca tedavi görmek zorunda kaldı yaraları için. Yaralarını iyileştirmeye vakti bile olmadığını söyledi röportajlar. Her gün kızın üzerine maşayı yakıyorlardı. Ve bu yüzden de Jung'un yaralarını iyileştirmek için hiçbir vakti olmuyordu. Hatta bazen elleriyle o yaraları deşiyorlardı. Yani gerçekten acımasızca çok çok iğrenç bir şey. Elebaşı olan kişi yani Kim, bu üç kızın en işte başındaki bu olayları başlatan kişi olan Kim, Diğer kızlar Jung'un kollarını tutarken onun üzerinde saç maşasını kullanıyordu. Ve Jung otomatik olarak acı çığlıkları atarken de eğer bağırırsa, eğer daha fazla ses çıkartırsa onun hayatını sonlandıracağını söyleyerek onu tehdit ediyordu. İlk alınan ifadede Jung bu üç kızın ismini verdi polise ve kendileri gözaltına alınınca verilen iddiaların hiçbirini kabul etmediler. Yani hepsini reddettiler. Hiçbir alakaları olmadığını söylediler. Ve bir süre sonra, hatta birkaç gün sonra Jung ifadesini tekrar değiştirdi ve başka 3 tane kızın ismini verdi polise. Aslında olay şuydu ki Kim ve yandaşları tarafından Jung tehdit edilerek bu diğer 3 kızın ismi verilmişti. Yani tamamen tehditlerine devam ediyorlardı. Çok yüzsüzce bir şey ama iş işten çoktan geçmişti. İsmi verilen bu 3 kız masumdu. Hiçbir şekilde alakaları yoktu bu konuyla alakalı. Ama kendilerinin özel bilgileri, ev adresleri, telefon numaraları sosyal medyada yayıldı bir şekilde ve inanılmaz derecede kötü hakaretler aldılar. Anneleri, babaları da dahil olmak üzere. Hani çok fazla uğraşmak zorunda kaldılar bu iş açığa çıkana kadar. İlginç olan şey şu ki bir süre sonra Kim polise giderek Jung'a yaptığı her şeyi itiraf etti. Birdenbire ortada hiçbir şey yokken. 2 Haziran'da Kim polis tarafından tutuklandı ve bir ceza aldı. O cezaya değineceğiz. Ama asıl odaklanmamız gereken şey bu okulun, öğretmenlerin, öğrencilerin veya yetkililerin 20 gün boyunca bu küçük kızın işkence gördüğünü nasıl fark etmemeleri. Yani olay tamamen buraya dönmüştü. Kim'in verdiği ifadeye göre kimse olayı kimse anlamasın, kimse sezmesin diye Jung'la birlikte bu dört, yani Jung dahil olmak üzere 4 kişi çok yakın arkadaşlarmış gibi davranıyorlardı. Jung'un yanından ayrılmıyorlardı, onunla güzel geçiniyormuş gibi gösteriyorlardı dışarıya. Ama aslında altta neler döndüğünü hepimiz biliyoruz. Bu yüzden öğretmenleri ve yetkililer hiçbir şekilde fark etmediler aralarında böyle bir şeyin olduğunu, böyle bir zorbalığın döndüğünü ortada. Ve bu yüzden de hatta bu olay çıktığında gerçekten çok şaşırmışlardı. Yani nasıl çok yakın arkadaşlar nasıl kendilerine böyle bir şey yaparlar gibi düşünmüşlerdi. Ki bir vurdum duymazlığın olduğu çok bariz bir şekilde ortada. Yani büyük ihtimal kesin, yani kesin bir öğretmenin kulağına gitmiştir veya duymuştur veya görmüştür ama hiçbir şekilde uğraşmak istemediği için sesini çıkartmamıştır. Maalesef ki Kore'de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Çok fazla insan özel hayatına girmemeye çalışıyorlar. Ama tabii böyle bir şeyde de çok saçma olmuş. Çok çok saçma olmuş. Bu olay haberlere çıktığında tabii ki de doğal olarak çok büyük ses getirdi. Ve insanlar tamamen okulun yönetiminde bir gariplik olduğunu fark ettiler. İşte nasıl fark edemezsiniz? Nasıl böyle bir şeyi fark edemezsiniz? Biz çocuklarımızı nasıl güvenip okula göndereceğiz eğer siz kontrol edemeyeceksiniz, siz fark edemeyeceksiniz gibi tepkiler gösterdiler doğal olarak. Ama okul tamamen olayı soruşturmak yerine Kendilerini bir gözden geçirmek yerine olayı tamamen reddettiler. Bu 4 kişi çok iyi arkadaş grubuydu. Dışarıdan asla öyle görünmüyorlardı. Birbirlerine böyle bir şey yapabileceklerini biz asla düşünmemiştik gibi cevaplar verdiler. Reddedip daha sonra çok büyük tepki alınca, geri tepki alınca okul yöneticileri olayı soruşturmaya başladı. Ama iki taraftan da artık işte o suçlu, yok o suçlu gibi cevaplar alınca olayı tamamen polise bırakmak durumunda kaldılar çünkü yapamadılar. Yani soruşturamadılar. Kurbanın babası, yani Jung'un babası bu konuda inanılmaz derecede sinirliydi doğal olarak. Bu yüzden de okulu şikayet etti ve kazandı ama sadece yani okuldakiler <laughs> sadece bir uyarı gibi bir şey aldılar arkadaşlar. Yani böyle çok küçük bir ceza aldılar bu konuyla alakalı. Peki saldırganlar nasıl cezalar aldılar? Yani özellikle Kim? Kendisi tutuklandı ve bir süre sonra kontrollü bir şekilde serbest bırakıldı. Ve ailesi ve yetkililer tarafından kontrol altında hayatına devam etti diyebilirim. Siciline hiçbir şekilde ceza işlemedi. Bunu da belirtmek istiyorum. Ya, diğer kızlar da yine aile gözetimi altında devam edeceklerdi. İşte gözetim altında serbest bırakıldılar diyebilirim. Ve dediğim gibi bu üç kişinin siciline hiçbir şey yazılmadı. Hiçbir şey yazılmadı. Yani bir şey diyemiyorum. Gerçekten, yani gerçekten <laughs> o kadar sinir bozucu ki videonun sonunda anlatacağım fikirlerimi. Kurban bu olayı yaşadıktan sonra babasının söylediğine göre çok kötü kabuslar görüyordu. Geceleri işte uyanıyordu sürekli. Yani çünkü bir travma, çok büyük bir travma aslında yaşadığınız ve hayatınız boyunca izi kalacak bir travma. Yani fiziksel bir iz bırakan bir travma. Bu yüzden de Jung gerçekten çok etkilenmişti bu olaydan. Ve hatta babasının yine söylediğine göre bu olayları kimse bilmiyorken, babası da bilmiyorken olayların en başında babasına okulunu değiştirmek istediğini söyledi. Ve babası da bunu reddetti. Hani olayın içini bilmiyordu diyebilirim. Bu yüzden de kendisinin çok pişman olduğunu, belki de okulunu değiştirseydi aslında böyle bir şeyin hiçbir şekilde yaşanmayacağını düşündüğünü söyledi. Ve bunun için hala pişman olduğunu söyledi. Eğitim kurumu tarafından toparlanan raporlarda 2017 yılında 31 bin okulda Güney Kore'de zor yaşandı. Bu yıl içerisinde, 2023 yılı içerisinde de 44 bin okulda zor yaşandığı rapor edildi. 150 bin öğrenci okulda zorluğa uğradı Güney Kore'de. Şiddet uygulayan kişilerin %68'inin siciline hiçbir şey işlenmedi arkadaşlar. Sicilleri tertemiz. Bu zor sadece %2'si başka bir okula transfer edilirken sadece %0,1'i okuldan atıldı. Neler inanılmaz derecede komik. Bir tane daha olaydan bahsetmek istiyorum size. Bu olay gerçekten çok fazla sinirlerinizi bozacak açıkçası. Beni delirtti. 2021 Haziran ayında Busan'da Mongol genç bir kız okuldaki arkadaşları tarafından Bağlanarak, alkol içirilerek kendisine işkence gördü diyebilirim en basit şekliyle. Ve bu olay Güney Kore'de yaşanıyor bu arada. Kendisine izmarit yedirdiler, kendi idrarını içirdiler ve yüzüne Mongol olduğu için kendi ırkıyla ilgili hakaretler yazdılar ve bu olay tam 6 saat boyunca kameraya kaydedildi. Kızın yaşadığı travmaları geçtim. Zorbalar yakalandı ama ne ceza aldılar? Sosyal hizmet cezası aldılar arkadaşlar. Sicillerine hiçbir şey işlenmedi. Sicilleri tamamen tertemizdi. Peki şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Uğrayan kişiler neden şikayet etmiyorlar veya neden hiçbir şey söylemiyorlar gibi düşünüyor olabilirsiniz. Yani bizde öyle değildir diye düşünüyorum mesela. Ya hepimiz hayatımızın bir kısmında küçük bir zorbalığa uğramışızdır diye düşünüyorum. Uğrayan kişiler bunu başvursalar da, polisi arasalar da, onları şikayet etseler de bir geri dönüş alamadıkları için, suçlular ceza almadıkları için sadece rapor ettikleriyle kalacaklar ve bu onların daha çok şiddet görmesine sebep olacak diye genellikle öğrenciler susuyorlar arkadaşlar. Zor uğrayan kurbanlar susuyorlar. Ve bu inanılmaz derecede üzücü ve kalp kırıcı bir olay. Ben bizde bu kadar büyük olduğunu düşünmüyorum ama Güney Kore'de daha acımasız zorbalıklar yaşanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi idrarı içilip, sigara izmariti yedirilip, yani bunu ben bir ortaokul öğrencisinin yapabileceğini düşünmüyorum. Yani benim aklımın ucundan bile geçmiyor ama Güney Kore'de bu olaylar çok fazla yaşanan olaylar ve bu sadece aslında okul ortamında da yaşanmıyor. İş ortamında da zorbalığa uğrayabiliyorsunuz. Sosyal yaşamınızda da zorbalığa uğrayabiliyorsunuz. Yani burada bu tarz şeyler çok fazla yaygın maalesef ki. Ve yani bu kişiler mesela kim? Şu anda 33 yaşındalar ve aramızdalar. Gerçekten belki de hepimizden daha iyi hayatlar yaşıyorlar. <sighs> Gerçekten ya çok üzücü ve sinir bozucu bir şey. Kendi çocukları vardır, aileleri vardır, mutlulardır, çok iyi bir işte çalışıyorlardır. Ama geçmişte yaptıklarını kimse bilmiyor. Tamamen bir sır olarak geçmişte kalıyor. Ki bunu K-pop endüstrisinde de birçok kez görüyoruz. Yani geçmişte işte zorbalığa uğramış ve sonunda açığa çıkan olaylar yaşanıyor. Daha sonra gruptan atılıyorlar veya ayrılmak zorunda kalıyorlar. Grup içerisinde birbirlerine zorbalık yapanlar oluyor. Benim en son bildiğim AOA vardı. Bir Jimin diye bir kız zorbalık yapıyordu falan. O açığa çıktı, kız atıldı falan, grup dağıldı. Ben en son onu biliyorum.
Ama dediğim gibi Güney Kore'de zorbalık had safhada arkadaşlar. İnanılmaz derecede var. Ve bu zorbalığın ben yabancılara da yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Yani Güney Kore'de yaşayan yabancıların da bir çeşit zorbalığa ve ırkçılığa uğradığını düşünüyorum. Çünkü milletin kanında var. <laughs> Yani bunu söylemek istiyorum. Hobe sonbe ilişkisi falan çok fazla var. Kendinize işte bir sınıf büyük insanların yaptıklarını dinlemek zorunda kalıyorsunuz. Onların size mesela atıyorum size içki içirmek istiyorlarsa içmek zorunda kalıyorsunuz. Yani size dayattıkları sosyal hayatın Güney Kore'de size dayattığı şeyler o kadar fazla ki sosyal sorumluluklar diyebilirim. Ve bunu kabul etmediğiniz zaman çok fazla kötü geri dönüşleri oluyor. Size hakaret ediyorlar, dövüyorlar ve sizden sırf büyük diye sesinizi çıkartamıyorsunuz. Bir şey diyemiyorsunuz. Bilmiyorum, siz zorbalık yaşadınız mı? Siz böyle şeyler yaşadınız mı? Böyle şeylere şahit oldunuz mu? Bizimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. <sighs> Yani umarım çocuklarımız böyle bir şey yaşamaz. Umarım sizler böyle bir şey yaşamıyorsunuzdur. Eğer yaşıyorsanız lütfen sesinizi çıkartmaktan çekinmeyin. Türkiye'de bence bu konular birazcık daha kolay çözülebilir gibi düşünüyorum. Birazcık daha yani çözümü var gibi. Yani bana kalırsa. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yanlış anlattığım, eksik anlattığım bir şey varsa beni düzeltebilirsiniz. Instagram hesabımı buradan takip edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.